Memleketimizde Ya eyyühellezine amenu Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah ayetinde ve diğer ayet-i kerimede İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi, şüphesiz ki Allah ve melekler peygambere salat getirirler. Allah'ın salat getirmesi demek peygambere merhamet, yani rahmet etmesi demektir. Peygamberin derecesini âli etmesi demektir. Meleklerin salat getirmesi demek ise peygambere onlar da dua ediyorlar. Çünkü biz namaz, e, ezan duasında diyoruz ya, Atihi makamen mahmuden illezî vaadde. Ya Rabbi, Efendimiz'e makamı mahmudu ihsan eyle diye dua ederiz. Ve dereceten rafi'atel âliye. Ve makamı mahmudu yanında yüksek dereceyi ihsan eyle diye dua ederiz ezandan sonra, ezan duasında. Bu meleklerin duasıdır. Bir de Allah buyuruyor ki madem ki Allahu Teala ve melekler sürekli olarak peygambere salat getirir, ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ve ey iman edenler, siz de peygambere bolca salat ve selam getirin. Biz inşallah tavafa gideceğiz. Tavafla ilgili bir hatıra anlatayım. Suf Sufyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh büyük bir İslam alimidir. Bir gün tavafta bir, bir adamın sürekli olarak salat getirdiğini görüyor. Sürekli tavaf dualarını okumadan veya başka bir dua okumadan sürekli salavat getiriyor. Diyor ki ey falanca insan diyor, tavaf, du tavaf duaları hiç yok mu? Niye sadece salavat getiriyorsun? Tavafta dua da etmen gerekiyor. Rabbim bizleri bağışla diye dua etmen gerekiyor. Diyor madem sordun diyor, ben sana söyleyeyim diyor. Diyor benim babam hiçbir zaman ibadet etmeyen, yani ibadetini aksayan, büyük günahlar hariç, ibadetini aksıyor, fazla sevap işlemiyor diyor. Öldüğünde diyor karanlık bir yerde gördüm diyor. Sevapları yetmemiş. Çok böyle karanlık bir yerde diyor, birden baktım böyle nur içinde bir zat geldi yanında. Aldı elimden götürdü babam diyor. Diyor rüyasında görüyor bunu. Diyor ben de sordum kimsin sen diyor. Babam bunu hak edecek ne yaptı acaba diyor.
Diyor, bu adam diyor, o rüyasına gelen Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bu adam sürekli olarak bana selavat getirmiş, bana çokça selavat getirmiş, onun karşılığını alacak diyor. İşte değerli kardeşler, tavaf da bunu yapıyor. Burada sürekli olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların en cimrisi, yanında ismim zikredildiği halde bana salavat getirmeyen ve bana hiç salavat getirmeyendir. Salavatı bolca getirmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü her perşembe akşamı veya başka rivayette her gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başucunda ucunda bekleyen bir melek, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın selamı üzerine olsun, falanca ümmeti sana eğer perşembe günü, o rivayete göre perşembe günü oluyor. Oysa diyor geçen perşembeden şimdiye kadar sana şu kadar salavat getirdi diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildiriyor. Ve bunun yanında yine mizanda, mizanda salavatın birçok faydasını göreceğiz. Biz amellerimizle, biz amelimize kaldıysak cenneti asla kazanmamız mümkün olmaz. Amelimize bakarsak. Bununla ilgili inşallah onu da anlatacağım vakit varsa, uzun bir hadis-i şerif var. Amelle, çünkü biz kırk gün bir amel işleyip kırk birinci gün öyle bir günah işliyoruz ki Allah muhafaza eylesin, bütün onun sevabını alıp götürüyor. kırk yıl ibadet edip bir anlık bir günahımız o kadar ağır oluyor ki o e, şeye kırk yıllık ibadetimize denk geliyor, Allah muhafaza eylesin. Onun için biz e, vefat edenlerimize ne diyoruz? Allah rahmetiyle muamele eylesin. E, diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor, bir kul ömrü boyunca hep ibadet etmiş. Her ibadetini yapmış, fazlasıyla nafile ibadet yapmış ve şu şekilde Allah'ın huzuruna geliyor. Hesapta diyor, Allahu Teala soracak diyor. Rabbinin lütfunu mu istersin yoksa amelinin karşılığını mı? İşte o seksen yıl bir ömrünü hep ibadetle geçirmiş diyor, kendinden emin bir şekilde, bu hadis-i şeriftir, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Diyor kendinden emin bir şekilde Ya Rabbi diyor, bütün ömrümü, bütün nefesimi ibadete adadım. Tabii ki amelimin karşılığını istiyorum. Ya amelini mizana koyuyorlar. Yani ve diğer başa kendisine sadece cennetten uzak, cennete uzaktan bakabilecek kadar ameli yetmiş.
Amelinin karşılığını istiyor. Bunu istiyor. Sadece cennette uzaktan bakabiliyor. Ve orada diyor ki Ya Rabbi senin lütfuna, senin merhametine sığınıyorum diyor. Onun için ibadet konusunda şeytanın insanı en çok tuzağa düşürdüğü e, konuları bağlıyorum birbirine. Çünkü bir konu fazla uzundur da burada kısa kısa kesiyorum. İnsanı en çok tuzağa düşürdüğü konulardan bir tanesi şudur. Ucub hastalığıdır. Ucub kendini beğenmedir. Yani şöyle e, yatsı namazından çıktın diyelim, cemaatte oh içinden geçiriyorsun, şöyle güzelce bir ibadet ettim diye içinden geçiriyorsan ve bunun havasını estiriyorsan o şeytan seni o tuzağa çekiyor. Bunun farkında uyanık olman gerekiyor. Yani bu namazı kıldım da şöyle mahallede yürürken o havayı da estirsen o e, senin sevabından çalıyor. Bu, bu konuda mümin uyanık olmak zorundadır. Bu ucub hastalığı e, tıpkı ağacı, ahşabı yiyen kurt gibi böyle yavaş yavaş kemirip bitirene kadar Allahu Teala muhafaza eylesin inşallah. Yani mümin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediği gibi feraset sahibidir, uyanıktır. Her zaman ibadetinde, işinde, hayatında olduğu gibi her şeyinde özellikle şeytanın tuzaklarına karşı uyanık olmak zorundadır. İbadetlerinden yani şeytan Allahu Teala onu cennetten kovduğunda ne diyor? لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. Salih kulların hariç. Salih kul nedir? Allah için ibadet eden, başkasının rızasını değil de Allah'ın rızasını gözeten ve bu konuda gücü yettiğince Allah'a ibadet eden kişidir. Allah için yani. Salih, halis, abdül halis. Allah için ibadet eden salih kullar. Onlar hariç, çünkü e, şeyi sadece Allah'ın rızasını gözetliyorsa uyanıktır, hiçbir zaman şeytan uğraşamaz onunla. Diyor bütün kullarını ben yoldan çıkartmaya, yani bütün hayatımı, çabamı, her şeyimi buna harcayacağım. Kıyamet gününe kadar eğer bana müsaade edersen diyor. Allah-u Teala insanlara imtihan olsun diye müsaade etti şeytana. Kıyamete kadar artık hangi mümini kazanırsam artık, kimi kazanırsam, sevabından ne kadar alırsam diye uğraşıp durur. Buna karşı mümin feraset sahibi olmalıdır. Her an kendisiyle bir ibadet ederken kendisiyle bir şeytanın mutlaka uğraştığını unutmamak zorundadır. Allah-u Teala bizi nefsimizin ve şeytanın tuzaklarından muhafaza eylesin inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.